Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün House Pratik marka çok fonksiyonlu el feneri incelemesi yapacağız. Ürünü ben BİM'den aldım. Şöyle göstereyim. Şiddetli ışık, zayıf ışık, SOS ışığı, yan ışık yani acil yardım ışığı ve yan ışık olarak belirtmiş. 4 adet ışık şekli mevcut. Yan tarafında cam kırma çekici, emniyet kemeri kesme bıçağı, güçlü manyetik tutunma kısmı, şarj giriş soketi yeri diye belirtmiş. Şöyle 150 lümenlik bir ışık şiddeti var. 4 saatlik kullanım sunuyor. Haricen de 1200 miliamperlik bir bataryası var. Kolay tutuş diye de belirtilmiş. Şöyle yaklaştıracağım özelliklerini okumanız için. Batarya türünden bahsetmiş. 3.7 voltluk demiş. Şarj giriş soketi Type-C. Şarj dolum süresi 3-4 saat. Kullanım yine 3-4 saat. Mod sayısı 4. Batarya kapasitesini söylemiştik. 1200 mAh. Modlar şiddetli, zayıf, SOS sinyali ve yan aydınlatma olarak 4 tane. Lümenimiz 150 lümen. Powerbank olarak kullanabilme. Bu da önemli bir özellik. <clears throat> Bunu şarj edip yanınızda bulundurduktan sonra buradaki ışık özellikleri ve işte çekiç, mıknatıs, bıçak özelliği haricinde acil bir durumda telefonunuzu veya diğer aygıtlarınızı şarj edebilirsiniz. İşte cam kırma çekici, emniyet kemeri kesme bıçağı, manyetik tutunma diye belirtmiş. Ürün boyutlarını belirtmiş. İşte 17 santimden 7 santime ve 5 santime diye şu şekilde boyutlarını belirtmiş. Üründe 120 gram bir ağırlığa sahip. <clears throat> HP71 kodlu el feneri, Type-C şarj kablosu ve kullanım kılavuzu paket içeriğimizden çıkıyor. Şöyle başka tarafında bir şey var mı? Yine şurayı da şöyle göstereceğim hızlıca. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Herhangi bir şekilde orayı okumaya gerek yok. Şöyle açmadan önce de göstermiş olalım. Üst kısmındaki şöyle güvenlik bandımız kapalı. Burada yine bir tane daha güvenlik bandımız var. Yine kapalı, görebiliyorsunuz. Şurada. <clears throat> Bunlardan bir tanesini hemen açıyorum. Yani maket bıçağımla kesiyorum. Şey olmaması açısından, video uzamasın diye. Şöyle hızlıca açacağım.
Kablomuzu da aldıktan sonra Type-C gördüğünüz üzere <clears throat> Type-C'den USB'ye. Şunu hemen okuyup kenara alacağım. Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu diye belirtmiş. Bu ürünü ben BİM'den 200 TL'ye satın aldım. Sponsor vesaire değil. Kendi paramla aldım. Çocuklardan uzak tutun vesaire gibi güvenlik uyarıları mevcut. Şu kısmımız mevcut. ProSmart'ın klasik. Şurada bölümlerini göstermiş. Ana led bölümü, güç ve mod tuşu, yan led bölümü, ondan sonra emniyet kemeri, kesme bıçağı, mıknatıslı cam, kırma çekici, şarj girişi ve USB çıkışı diye belirtmiş. USB çıkışı da powerbank olarak kullanma kısmı. Şuradaki yazıyı biraz önce okumuştuk. İhtiyaç olursa tekrar bakarız. Şöyle hemen ürünü videomuzu da uzatmadan çıkartalım. Şu poşeti kenara alıyorum. Şu kablosunu da kenara alıyorum. Şöyle tutuş özelliği olarak yan ışık diye belirtilen ışığımız. Bir tane bastım. Zayıf ışık, şiddetli ışık, SOS, yanıp yanıp sönen acil yardım ışığı ve yan ışık. Şu şekilde koyup bir işinizi yapabilirsiniz ya da bunu asarsınız bir yere, ona göre yaparsınız. Şöyle basıyorum. Her basışta ışık şekli değişiyor. Şuralarını şöyle bakmış olalım. Burada giriş çıkışları mevcut. Buraya geleceğiz. Şu kısımlarına bakıyorum. Burada bir tane ip takma yeri var. Takıp buraya ağaca vesaire de asabilirsiniz. Ormanlık arazi gibi yerlerde. Şurası kırma çekiç görevi görecek kısmı, cam vesaire kırmak için. <clears throat> Burada diğer kesme bıçağımız burası. Şöyle iç kısımdan görünüyor. Şöyle yandan hatta. Oraya küçük bir maket bıçağı uç kısmı eklenmiş gibi. Onu böyle çektiğiniz zaman işte arasına sıkıştırılan emniyet kemeri de olur. Her ne kesecekseniz acil durumlarda takıp çekebilirsiniz veya camı kırabilirsiniz. Kullanışlı da bir ürün diyebiliriz. Şöyle <clears throat> hemen şurayı açıyorum. Şarj girişi ve powerbank olarak kullanmamız için USB çıkışımız var. Şöyle bu kabloyla iki görevi de yapabiliriz aslında. Şuradan takarız.
Ve telefonumuz Type-C ise telefonumuzu direkt bu şekilde şarj edebiliriz. Veyahut diğer türlü bunu buradan takarız. Ürünümüzü şarj etmek için. Bunu da powerbank'imizin USB kısmı vardır diye düşünüyorum. Bende var. Hem Type-C hem USB kısımlar oluyor artık. Buradan da şarjımızı gerçekleştirebiliriz. Şarj işlemi gayet pratik. Şöyle tekrar burayı kapatıyoruz. Lastikli güzel de bir kapak kısmı yapmışlar. Şurada da bir ışık olduğunu tahmin ettiğim kısım var. Şarj olurken işte kırmızı, yeşil, mavi gibi renkler yanıyordur. Onun haricinde şöyle şuradaki kısımlar, mıknatıs diye belirttiği kısımlar şöyle gördüğünüz gibi tutuyor. 4 adet buraya mıknatıs eklenmiş. Bunu böyle bir yere sabitlemek için vesaire. Şöyle yere, zemine bunu metal bir yere sabitliyorsunuz. Buradaki yan ışığı yakıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Veyahut söylediğim gibi buradaki ip asma yerinden bir tane ip takabilirsiniz şuraya ve rahatlıkla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. İçerisinde şu şekilde gördüğünüz şekilde bir ışık sistemi var. Şöyle kameram tekrar bir netlesin. Merak eden arkadaşlar için. Bu kısım 4 tane vida ile sabitlenmiş. Bir arıza durumunda açmak isterseniz açabilirsiniz. Bu ürünler genelde 2 yıl garantili oluyor. Hemen bir arıza durumunda siz açmayın. Servise gönderin. Ancak yine de karar sizin. Şöyle tekrar batarya kısmını vesaire göstereyim. 1200 miliamperlik 5 volt 1 amper bir bataryaya sahip. <clears throat> Batarya türü diye de zaten 3.7 volt olarak belirtmiştik. Şarj girişi vesaire diye hepsini yazmış. Modeli de HP71. Söylediğim gibi BİM'den aldım. 200 TL'ye aldım. Bu ara ara gelen bir ürün galiba. Daha önce de sanki görmüştüm diye hatırlıyorum. Her neyse bu şekilde bir ürün. Şu kısımları vesaire acil durumlarda, dağda, bayırda, ormanlık arazilerde veya arabanızda herhangi bir acil durumda işinize kesinlikle yarar diye düşünüyorum. Bu şekilde videomuzun da aslında sonuna gelmiş olduk. Böylece <clears throat> bu ürünün incelemesini de hızlıca hem kutu açılışı hem inceleme şeklinde yapmış olduk. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bu ürünün incelemesi sizin işinize yaradıysa, size bu ürün hakkında bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak isterseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.